Anlatım bozukluklarının üçüncü genel başlığı gereksizlikler. Üçüncü ama en önemlisi, giriş videosunda sözünü etmiştim. En çok soru gelen bölüm burası sevgili arkadaşlar. Hem LGS'de hem TYT'de hem de ALES'te, KPSS'de vesaire. O zaman şunu düşünmek lazım. Diyelim ki zor bir anlatım bozukluğu cümlesine rastladınız. Bunda ne vardır diye soruyor. Hiçbir şey bulamazsanız gereksizlik arayın. Bu hakikaten benim önemsediğim bir durum. Başlayalım. Gereksiz sözcük ek kullanımı. Ortaklar arasındaki mevcut ikiliği kaldırdık. İkilik varsa zaten mevcuttur. Mevcut sözcüğüne gerek yok. Bu da aynı zamanda şunu da söylemem lazım. Anlatım özelliklerinden durulukla ilgili. Bazı anlatım özellikleri, o yalınlık, duruluk, açıklık, özlülük, anlatım bozukluklarıyla ilgili olan 3 başlığı var onların. Ara ara size hatırlatacağım. Bu duru bir cümle değil. Duru bir suda gereksiz madde bulunmaz diye düşünün. Duru bir cümlede de gereksiz sözcük, gereksiz ek yoktur. Neşeli, sağlıklı, şen bir görünüşü vardı. Neşeli, şen. Neşeli ne ile başladığı için Türkçe bir sözcük değil. Dolayısıyla eş anlamlı olması lazım gereksizlik diyebilmem için. Yakın anlamlıkta eş anlamlılık ilişkisi çok zor bir olasılık. Bu yol yaya yürümekle bitmez. Günlük dilde ne kadar çok kullanırız değil mi? Yaya. Otobüsle yürünmez. Bundan böyle daha fazla erken kalkmalısın. Teknik olarak bakalım. Kalkmalısın, erken kalkmalısın, fazla erken kalkmalısın. Zarfın zarfı diye bir şey var ama zarfın zarfının zarfı diye bir şey yok. Bunun için zarflardan birini gönderiyorum. Bundan böyle daha erken kalkmalısın. Ölçümlere ne zaman başladınız? Dan beriye gerek yok. Başlangıç zamanını ifade eden bir sözcük. Her isteği yerine gelse de yüzü yine gülmez. Her isteği yerine gelse de yüzü gülmez. Her belirti hastalık demek anlamına gelmez. Her belirti hastalık anlamına gelmez. Çıkarınca anlamda ufacık bir daralma bile olmuyor. Bu ilaç mide yanmasına neden olmadığı gibi ne de asit baz dengesi üzerinde herhangi bir olumsuz etkiye de yol açmaz. Başta ne demedi ki sonra ne de desin. Bunu görmek biraz zordu gerçekten. Hemen getireceğini söyleyerek aldığı makası hala geri iade etmemiş. Bu geriyi geri iade etmeyi Anadolu'da çok kullanırız. Dikkat arkadaşlar, iade edilmişse zaten geridir.
Batı ve güney bölgeleri yağmurlu geçerken öte yandan doğu ve kuzey bölgeleri soğuk olacak. Öte yandan ne kadar gereksiz görüyor musunuz? Laf kalabalığı. Tabii ki burada virgül yine gidecek. Zarf fiil çünkü. Sigara içmenin sağlığımıza ve sıhhatimize zarar verdiği kesin olarak biliniyor. Bakın sağlık, sıhhat. İki aynı ünsüz yan yana geldiği için bunun Türkçe olmadığını biliyorum. Eş anlamlı sözcüklerden biri mutlaka yabancı dildendir. Onu da biliyorum. Dolayısıyla birini gönderdim. Hitit tabletlerinde orman kelimesinin adı sık sık geçmektedir. Orman kelimesinin adı ne? Orman kelimesi o kadar. Kelimenin adı mı olur? Yazarın ilk öykülerindeki kılçıklı dil gitmiş, zamanla yerini akıcı bir anlatıma bırakmış. Yerini akıcı bir anlatıma bırakmış. Bu zaten zamanla olan bir şey. Türkçe'de Arapça ve Farsça dillerinden gelmiş sözcükler vardır. Arkadaşlar eklerin de anlamları var Türkçe'de, bunu unutmayın. Korkuluk, gözlük, güneşlik. Mesela güneşlik, güneşten koruyan, gözlük, gözü koruyan anlamında. Aynı biçimde bu çağ eki de dil anlamına geliyor. Türkçe'de Arapça ve Farsçadan gelmiş sözcükler vardır. Dil sözcüğüne gerek yok. Alttaki önemli bir cümle, çok kaçırıyorsunuz onu. Hava kirliliğinin nedenlerinden biri de yeşil alanların azlığındandır. Söylemiştim, anlatım bozukluğu dil bilgisinin tekrarıdır. Bakın burada bir neden sözcüğü var. Bir de cümleye neden anlamını katan ek ilgeç var. İkisinden birini azlığıdır, danı çıkarmam lazım. Kendisine söylenen bu sözü duyar duymaz oturduğu yerden ayağa kalktı, kürsüye yöneldi. Günlük dilde hiç dikkatimizi çekmeyecek bir cümle bu. Ama oturduğu yerden nereye kalkacak? Mecbur ayağa. Onu ilk defa olarak bir törende gördüm. İlk defa bir törende gördüm. Olarak çok fazla çıkar bunun sorusu. Buralara ayda yılda bir seyrek olarak gelirdi. Ona inanmadığımdan dolayı onun ihanetine uğradım. Her dolayı gereksiz değil ama bu dan dolayının anlamını tümüyle karşıladığı için gereksiz. Türkiye'nin birkaç bölgesi hariç henüz kar yüzü görmedi. Birkaç bölgesi görmemişse diğerleri hariçtir zaten. Harice gerek yok. Artık hastamızın sağlık durumu tamamen iyileşti. Hastamıza ne oldu? Artık hastamız tamamen iyileşti deyince zaten sağlık durumunu söylemiş oluyorsun. Takımlardan biri ötekinin bitmek bilmeyen karşılıklı saldırılarına daha fazla dayanamadı. Takımlardan biri ötekinin bitmek bilmeyen saldırılarına yandan yandan saldıracak hali yok, karşılıklı olacak.
Yardımcı eylemin gereksiz kullanımı. Bunu eylemin birleşik eylemlerde, eylemin yapısında da konuşmuştuk. Yardımcı eylemin yeri ekle karşılanabiliyorsa yardımcı eylem gereksizdir. Mesela hava çoktan karanlık oluyor. Kararıyor dememiz lazım. Türkçe'de yeni bir sözcük türetirken buzdolabı da diyebilirsin, soğutucu da diyebilirsin. Ama makbul olan az sözcükle anlatmaktır. Öz mantık bu. Bu işi başarabileceğimi hesap ediyordum ama bir türlü olmadı işte, hesaplıyordum. Pasaport işlemleri için önce formu teslim aldığınız yere başvuruda bulunmalısınız. Başvurmalısınız. Ne kadar laf kalabalığı görüyor musunuz? Bu sonuca ulaşılacağını belki de biliyor olmalılar. Belki de biliyorlardır. Biliyor olmalılar. Lafı uzatmaktan başka bir şey değil. İlgi ekinin neden olduğu gereksizlikler. İlgi eki ki elbette ona bakmalısınız. Cebindeki bulunan tüm paraları harcamıştı. Şimdi cebindeki paraları harcamıştı da diyebilirim bulunanı çıkarıp ya da cebinde bulunan tüm paraları harcamıştı. İkisi de doğru. Ama en doğru olan çok olanı çıkarmaktır. Bu hep aklınızda olsun. Demin ki soğutucu buzdolabı örneğimdeki gibi. Kendisindeki olan eksiklikleri çevresinde varmış gibi göstermeye çalışıyor. Olana gerek yok. 1955'te Beyoğlu'ndaki gerçekleşen olayları tarih zihninde kazıdı. 1955'te Beyoğlu'nda gerçekleşen olayları biliyor musunuz o olayların ne olduğunu? Bir araştırın bakalım. Google'a 6-7 Eylül olayları 1955 yazın. Bakın neler göreceksiniz. Bu ülke ne komplolara kurban gitmiş. Devleti yönetenler ne komplolar kurmuşlar. Aklınız durur. Bu ülkenin utanç olaylarından biridir 6-7 Eylül olayları. Bir dostum İstanbul Elefterya adıyla o olayların romanını yazdı. Pek çok dile çevrildi. Çok net anlattı orada. İki açıklama arasındaki bazı farklar bulunduğu gözlerden kaçmadı. İki açıklama arasında ki'ye gerek yok. Muğla yöresindeki çıkan yangınlardan geriye çırılçıplak ve simsiyah dağlar, tepeler kaldı. Muğla yöresindeki yangınlardan. Bu da böyle olacak. İyelik ekinin gereksizliği. Ben sınıfta bunu işlerken Ege diye yazarım yanına. Gerçekten Ege bölgesinde çok yapılan yanlışlık bu. Demin tamlayan eki eksikliği içinde Anadolu'da çok yapılır demiştim. Her yörenin kendi ağız özelliklerine göre anlatım bozuklukları var. Çocuklara derim ki İstanbul'a gidersiniz, dersiniz ki ukalalığımdan değil konuşmasını pek sevmem ben aslında dersiniz. Karşınızdaki kardeş İzmir'in neresindensin diye sorar. Aa nasıl anladı? Anlar tabii, konuşmasını değil konuşmayı demek lazım.
Toplum içinde oturmasını kalkmasını bilmeyen, yanlış davranan birinin kişiliğinden şüphelenmek gerek. Oturmayı, kalkmayı. Neden böyle arkadaşlar? Sığ varsa burada bir onun vardır. Toplum içinde onun oturmasını, onun kalkmasını diyemem biliyorsunuz. Oturmayı, kalkmayı. Çay içmeyi severim ama sıcak olmalı. Konuşmayı bilmeyen bir diplomalıya cahil demek yanlış olmasa gerek. Düşünmeyi bilmeyen birinden duyarlı olması nasıl beklenebilir ki? Bu kendi resimleri için açtığı ilk kişisel sergi olacaktı. Görüyor musunuz? Bunlar da iyelik ekinin gereksizliği. Ek eylemin eksikliğini konuşmuştuk birkaç video önce. Şimdi de ek eylemin gereksiz kullanımını göreceğiz. Basit, zorlayıcı bir şey yok. O gün iki ayrı konuyu konuşmuştuk, karara bağlamış. Tık tık, hayır, şu tıka gerek yok. Şöyle okumak lazım. O gün iki ayrı konuyu konuşmuş, karara bağlamıştık. Gördünüz mü? Bir tuk fazla. Derslerinde çok başarılı, çıkarcı da değilmiş. Şu mışı çıkarırsam derslerinde çok başarılı değilmiş diye anlaşılır. Dolayısıyla bu cümlede sorun yok. Bina pembe bir renge boyanmıştı. Dış cepheyle ilgili eksikleri tümüyle giderilmişti. Bakın boyanmıştı derken tamamen laf uzatmak. Oldukça gayretlisin ve amaçlısın. Gayretli ve amaçlısın. Dikkatli ve titizsin. Sın sin. Bu o kadar bozar ki konuşmamızı bunlar günlük dilde. Bunları alışkanlığa dönüştürmek lazım. Şimdi çoğul ekinin gereksiz kullanımı. Burada boş bir sayfa var. Neden? Çünkü bir şeyler anlatmam lazım. Ler ekinin gereksizliğini net olarak görebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Birkaç maddede bakalım. Birincisi, özne, insan dışı, yüklem tekil olur. Eğer kişileştirme yoksa. Yani kediler miyavladılar, bardaklar kırıldılar diyemeyiz. Ama kediler neşe içinde miyavladılar dersek, neşeyi eklersek sorun yok. İkincisi, öznede belgisiz sözcük varsa bu belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olabilir. Yüklem yine tekil olur. Mesela tümü geldiler diyemem. Tümü geldi demem lazım. Üçüncüsü, tamlayan çoğul ifadeli, çoğul anlamlı. Yine yüklem tekil. Mesela bunca işler nasıl biter? Bunca da zaten çoğul anlamı var, bunca iş. Ama bunun benzerini günlük dilde yaparız. Deriz ki nice yıllara, nice yıl demem lazım. Ama bütün insanlara bunu düzelttirmek mümkün olmadığı için oturmuş yanlışlıklara galatı meşru deriz. Ağız yerine şive dediğimiz gibi. Dolayısıyla böyle bir tartışmalı durumunda sınavda gelmesi mümkün değil. Dördüncüsü, Tamlayanda sayı var. Tamlayanda sayı varsa bu sefer tamlanan tekil. Tamlanan tekil. Mesela iki kişiler geldi gibi. İki kişi geldi deriz. İstisnaları yine Galatı meşrular var. Mesela Ali Baba ve Kırk Haramiler, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Beş Hececiler, Yedi Meşaleciler, onlar kalıp olarak oturmuş. Artık onları yanlış saymak mümkün değil. Beşincisi, organ çift, yüklem tekil olur. Yani gözlerim görmüyorlar demeyiz. Gözlerim görmüyor deriz. Altıncısı, hele şey, hele boğazlarım ağrıyor cümlesi var ya, o inanılmaz, efsane, efsane yanlış. Öznede sayı varsa yine öznede sayı varsa yüklem tekil olur. Nasıl? İki kişi geldiler de diyemem. Son maddesi arkadaşlar. Özne insanı ifade eden bir sözcükse, özne insanı ifade ediyorsa, yüklem tekil de olur, çoğul da olur. Yüklem ister tekil, ister çoğul. Yani davetliler geldi de doğru, davetliler geldiler de doğru. Öğrenciler geldi de doğru, öğrenciler, öğretmen, öğrenciler geldi de doğru, geldiler de doğru. Öğretmenler için de aynısı söz konusu. Şimdi buna göre bir bakalım. Bu sıkıntılar beni bir gün yaşamdan vazgeçmek zorunda bırakacaklar. Özne insan dışı, yüklem tekil. Kediler sıcakta uyuşmaktan büyük haz duyarlar. Kişileştirme var, bu cümlede sorun yok. Ama kediler soba yanında uyurlar, kişileştirme var, sorun var. Kuzular meleşti demem lazım. Sıra gittikçe ilerliyor, saatler bir türlü geçmek bilmiyordu demem lazım. Apartmanımızdaki ev sahiplerinin tümü, bakın belgisiz sözcük var, kömürlü kazana geçme düşüncesini samimiyetle onayladı demem lazım. Kaygılarım bir gün nasılsa sona erecek demem lazım. Sabahları erken kalkar koşarım, hiç sorun yok her zaman anlamında. Dizlerim bükülü kalmaktan öyle ağrır ki iki çocuk beklenmedik bir anda yolun ortasına fırlayıverdi. Kimi öğrenciler, belgisiz sözcük, verdiği paranın dershaneyi satın almak için yeterli miktar olduğunu sanır. Görüyor musunuz?
Birkaç milyar da boşa gitse demem lazım. Çoğulluk anlamı var. Öğrencilerin hepsi bu kitaptan istiyor demem lazım. Belgisiz sözcük var. Bunun üzerine üyeler bir an sessizlik içinde kaldılar da diyebilir, kaldı da diyebilir insan yerine. Ama herkes ellerini kaldırarak söz istedi demem lazım. Çünkü belgisiz sözcük özne olmuş. O kurumda eğitim görmüş herkes saygılı, hoşgörülü ve esnek olmak gibi çok önemli erdemler kazanmıştır demem lazım. Onun için zevkine ve keyfine düşkün ne kadar memurlar değil, çoğul ifadeli memur demem lazım. Belirsizlikler videosuna da gelmişiz. İki video daha kaldı. Böyle güzel oldu. Her başlık için ayrı bir video hoş oldu. Görüşmek üzere.